Rüyada acı çekmek aslında bir paradoks gibidir. Zira bu tür bir rüya, tam anlamıyla ferahlığın, huzurun ve mutluluğun habercisidir. Rüya sahibinin karanlık günlerin ardından aydınlığa kavuşacağı, beklenmedik güzel haberlerle dolup taşacağı ve yaşamında sürpriz gelişmelerle karşılaşacağı anlamına gelir. Yeni kararlar alarak yüzünün gülmesi ve derdinin kalmaması da bu rüyanın müjdelerindendir. Akıttığı gözyaşlarının dineceği, geçmişin kötü anılarını geride bırakacağı ve yarınlara umutla bakacağı. İşte bu rüyanın özüdür. Rüyada bir yerinde acı hissetmek, dikkatli olmanın ve çevresindeki insanlara daha seçici bir gözle bakmanın önemine işaret eder. Herkese güvenip iki günde dost bellemekten kaçınmalıdır. Aksi takdirde bu alışkanlık rüya sahibinin canını yakacak ve başını ağrıtacak bir hal alabilir. Diş ağrısı çeken bir rüya sahibi hayatında hayırlı olayların kapısını aralayacaktır. Olumlu gelişmeler, isteklerin ve dileklerin gerçekleşmesi, işlerinde bereket ve bolluk getirecektir. Bu rüya, gelecekteki güzel günlerin habercisidir. Baş ağrısı, rüya sahibinin dikkat etmesi gereken bir uyarıdır. Hatalı ve yanlış işler yapma olasılığını, kötü sözler sarf etmenin ardından gelen pişmanlığı simgeler. Bu rüya, düşünmeden atılan adımların ve söylenen sözlerin ileride telafi edilmesi gereken bir duruma yol açabileceğini gösterir. Vücudunda yara görmek, yanlış yollara sapma ve inançlarını unutma anlamına gelir. Rüya sahibi, Allah katındaki yerini sorgulamakta ve günahkarlıkla, yalana dolana karışma tehlikesiyle yüz yüze kalmaktadır. Son olarak ameliyat olduğunu görmek, rüya sahibinin yaşamında sağlık, huzur ve mutluluk bulacağına işaret eder. Sorunların ortadan kalkacağı, maddi durumunun her daim iyi olacağı ve hayatının kolaylıkla geçeceği, bu rüyanın sunduğu güzel birer müjdedir. Rüya, insanın ruhunu besleyen bir yolculuktur. Her bir detay, gelecekteki umutlarımızın bir yansımasıdır.